Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Şimdi bu hafta altıncı üniteye geldik. altıncı ünite bize misal fiilleri anlatan bir ünite. Ee, bu misal fiilleri anlatırken misal fiilin tanımını yapalım önce isterseniz. Ee, sülasi bir fiilin eğer ilk harfi illet harflerinden olan vav veya ye ise buna misal fiil deniyor. Vav veya ye, illet harfleri üç taneydi. Elif, vav, ye idi. Bu illet harflerinden vav ve ye sülasi bir fiilin, yani üç harfli bir fiilin ilk harfi olarak vuku bulmuş ise eğer, bunlara misal fiiller deniyor. Bunu özel bir konu halinde ele almalarının nedeni bu fiillerin içerisinde illet harfleri olduğu için bunların çekimlerinde bazı değişiklikler oluyor. Bu değişikliklerden ötürü de bunlar özel bir fiil olarak, özel bir tür olarak Arapçada ele, ele alınıyorlar. Bunlar genelde üçüncü, ikinci, dördüncü ve altıncı baptan geliyorlar. Bu fiiller üç, iki, üç, dört ve altıncı bablardan e, geliyorlar bu fiiller. Şimdi bu fiillerin en temel özelliği şudur. Bir bab hariç, bir bab hariç diğerlerinin hepsinde muzaride bunların illet harfi düşüyor. Yani muzariye geldikleri zaman bunların başındaki vav veya ye düşüyor. En temel özellikleri bunların bu. Yani normalde üç harfli bir fiil muzariye dönüştüğü zaman dört harfe dönüşüyordu. Üç tane fiilin kendi harfi, bir de muzaraat harfi dediğimiz o başa gelen işte ye, t, elif, nun, o harflerden bir tanesi dört oluyordu. Ama bu fiillerde <clears throat> bir bab hariç, dördüncü bab hariç bu fiiller muzaride üç harfli oluyorlar. Çünkü bunlar muzaride başlarındaki vav ve başlarındaki ye bunların düşüyor. Özellikleri bu. Yani konu edilmelerinin en büyük nedeni, sarfta özel bir başlık olarak ele alınmalarının en büyük nedeni bu. Şimdi bakın, mesela bunlar ikinci babtan geldiğinde, ikinci bab neydi? Feale, yef'ilu, darabe, yadribu babı idi. Vakafe, yakifu, kif. Vakafe, dikkat ederseniz eğer, muzariye geldiğinde başındaki vav düşmüş. Vakafe yakifu olmuş. Normalde aslı neydi bunun? Vakafe yevkifu olması lazım değil mi? Yevkifu, feale yef'ilu, darabe yadribu, vakafe yevkifu olması lazım. Ama bu fiillerin özelliği ne? Bunlar muzaride geldiklerinde bunların başındaki vav düşüyor. Vakafe yakifu oluyorlar. Bunlar ikinci babtan geldikleri zaman. Bunların emri de Bunların emirlerine dikkat edin. Şimdi muzaraat harfini atın, yakifudan y'yi atın. Geriye ne kalıyor? Kifu kalıyor değil mi? Kifu. E, emir fiillerinin sonu her zaman meczumdur. O geriye ne kalıyor? Kif e, kalmış oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki e, niye peki biz o diğer gördüğümüz normal sahih fiillerde başına elif getiriyoruz emirde? Çünkü orada mesela şöyle düşünün. Darabe yadribu'yu düşünün. Örnek veriyorum. Y'yi attık. Geriye ne kaldı? Sükunlu bir da d, ribu kaldı. Sonunu sükunladık. Id, rib kaldı. Arapçada böyle bir kullanım var mı? Sakinle başlanır mı? Sakinle başlanamadığı için başına elif getiriyoruz emir fiillerinde. Doğru mu? Diğer fiillerde. Mesela nasara yansuru. Yansuru y'yi attık ne kaldı? N, suru kaldı. Sonunu sükunladık. N, sur kaldı. Doğru mu? Sakin bir nunla fiile başlanır mı? Başlanmaz. Başına mecburiyetten yani geçiş olsun diye bir elif getiriyoruz. Ama bunlar da dikkat edin y'yi attıktan sonra geriye ne kalıyor? Kifu kalıyor. Elife ihtiyacımız var mı? Yok. İlk harf harekeli olduğu zaman emir yapmak için muzaraat harfini attığımızda ilk harf harekeli olduğunda e, şeye ihtiyacımız yoktur artık bizim. Elife ihtiyacımız yoktur. Haliyle burada y'yi attık ne kaldı? Kifu. Sonu sükunladık. Kif. Arapçaya uygun mu bu kullanım? Uygun. O zaman elif getirmeye gerek gerek yok. Ondan dolayı iki harfle kalıyor. Vasale yasilu sil. Bunun orijinali ne? Vasale'nin orijinali ne olması lazım normalde? Vasale yevsilu olması lazım. Doğru mu? Muzaraat harfi ne oldu? Düştü. Geriye ne kaldı? Yasilu kaldı. Yasilu'nun yasını attık. Silu kaldı. Sil. Yani emir fiili sil olarak geldi. Yani ulaş veya bitiş, yetiş gibi bir anlamı var. Vakafede durmak, durdu, duruyor, dur. Vecede, yecidu, cid. E, vecedenin de muzarisi normalde yevcidu olması lazım. Vav gidince geriye yecidu kaldı. Emri de cid yani bul şeklinde. Bu ikinci babın örneği. Üçüncü babın örneği, üçüncü bab da aynı bu şekilde olur. Vada'a, yada'u, da'. Aynı mantık geçerli. Yevda'u olması lazım normalde ama vav gidiyor, yada'u kalıyor. Vaka'a, yaka'u, ka'. Vaka'a, yevka'u olması lazım normalde. Yaka'u, ka' şeklinde. Vehebe, yehebu, heb e, şeklinde. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bu heb fiili e, bu şekliyle Kur'an-ı Kerim'de var. Yehebu fiili de var. Doğru mu? Yehebu nerede geçiyor? Şe'u. Zukur. Heb nerede geçiyor? Hep. Çıkartamadım.
Ve heb lena min ledunke rahme. Ve heb li min ledunke veya değil mi? Ve heb li o da var. Bak bu Kur'an-ı Kerim'de bu şekliyle geçiyor. Ee, aynısı bu anlattığım kural altıncı bab için de geçerli. Verise yerisu altıncı bab neydi? E, faile yef'iluydu. Değil mi? Faile yef'ilu, hasibe yahsibu idi. Verise yerisu ris. Verise yerisu ris. Aslı bunun yevrisu olması lazım normalde. Vav düşüyor muzaratta. Geriye yerisu kalıyor. E son iki harf harekeli olduğu için ris emir fiili de yani varis ol anlamında. Bu da Kur'an-ı Kerim'de geçiyor mu? Bu fiil. Verise geçiyor doğru. Verise Süleymanu Davud'e. Yerisu geçiyor mu Kur'an-ı Kerim'de? Yerisu. Sonu şey alarak geçiyor. Mef'ul alarak geçiyor. Yerisuni. Zekeriya Aleyhisselam'ın duası. Bana bir çocuk ver, söyle. Yerisuni ve yerisu min ali Yakub. Doğru. Vesika güvenme fiili bu da. Vesika bizde Türkçedeki vesika da buradan geliyor. Hani bir şeyi güvence altına almak için hazırlanan evrak anlamında. Vesika yesiku sik. Bu da aynı yevsiku normalde vav düşüyor, yesikuya dönüşüyor. Sik e, güven. Bunun istisnası ne? Bunun istisnası dördüncü babtan gelen misal fiiller. Dördüncü bab. Neydi dördüncü bab? Faile yef'alu, alime ya'lemu babı. Bakın vecile yevcelu. Vecile yevcelu şeklinde e, gelmiş. Şimdi ye, vav düşmüyor yani. Baştaki vav veya muzaride düşmüyor. Dördüncü babtan geldiği zaman olduğu gibi geliyor. Şimdi yevcelu'yu emir fiiline dönüştürürken cel demiyorum. Neden? Çünkü yayı attığımda ne kalıyor? Vav kalıyor. Sükunlu bir vav kalıyor. Sükunlu bir vavla cümleye başlamayacağı için kelimeye ne yapacağım? Mecbur bir tane elif getireceğim. Elifin harekesini neye göre kuracağım? Aynül fiilin harekesine göre. Damme ise damme, fetha ve kesra ise kesra demiştik değil mi? İcel şekline e, dönüştü. Ha şimdi diyeceksiniz ki e, buradaki ya neden dolayı şeye dönüştü? Çünkü vav sakin, kendinden önceki harfin harekesi kesra olursa vav neye dönüşüyor? Yaya dönüşüyor. İcel olmuş oldu. Bu da bir ilal kuralı. Ye ise yeyesu is. Bu da aynısı. Ya düşmemiş farkındaysanız. Niye? Dördüncü babtan geldiğinden. Bu her iki fiil de Kur'an-ı Kerim'de kullanılıyor. E, hatırlıyor musunuz? Vecile ve ye iseyi. Vecile. Kalu la tevcel mesela bir tanesi bu. Başka bir tane daha mazi formu da var. Bu muzari formu, mazi formu da var.
E, doğru, şeyin bu doğru. Vecile'nin de şeyi var, mazi formu var. Mazi müennes, müfret müennes. Bunun müfret müennesi ne? Müfret müennes gayba. Vecilet. Vecilet kulubuhum. Doğru. Hmm. Bir de ye ise iyi okuduk. Ye ise'yi de söyledi arkadaşımız zaten. Şimdi bunların şeylerini anladıysak eğer çekimlerine bakabilirsiniz. Mesela vakafe'yi vermiş burada bize ikinci babtan. Mazi formuna bakın, hiçbir değişiklik yok. Yani normal mazi bir fiili nasıl çekiyorsak bunu da o şekilde çekiyoruz. Şeyde gördüğünüz gibi, örnekte gördüğünüz gibi. Muzari formuna bakın, hiçbir değişiklik yok. Ee, aynı normal bir muzari fiili nasıl çekiyorsak aynı şekilde e, çekiyoruz. Ee, emir fiiline bakın, hiçbir değişiklik yok. Kif, kifa, kifu, kifi, kifa, kifne. Yani nasıl e, bir emir fiilini çekiyorsak aynı şekilde emir fiilini çekiyoruz. Hiçbir şey yok, hiçbir e, değişiklik değişiklik yok. Hakeza üçüncü baptan gelene vehebe'yi örnek vermiş. Vehebe'ye de dikkat edin, hiçbir değişiklik yok. Yani değişiklik yoktan kastım vav düşüyor dedik zaten muzaride. Dördüncü bab hariç vav düşüyor. Vav'ın düşme hali dışında sonlarında hiçbir değişiklik yok. Çünkü zaten illet başlarında olduğu için, illet başlarında olduğundan sonlarına bir etkisi yok bunun. Sonların normal bir muzariyi nasıl çekiyorsak öyle çekiyoruz. Yani vehebe yehebu dediğimizde vav düşüyor, tamam. Ondan sonrası yehebu, yehebani, yehebune, yensuru, yensurani, yensurune mesela gibi. Tehebu, tehebani, yehebne, tansuru, tansurani, tansurne e gibi. Yani hiçbir değişiklik olmadan normal bir muzari fiili nasıl çekiyorsak bunları da aynı şekilde aynı şekilde çekiyoruz. Emir fiili de hakeza öyle. Heb, hebe, hebu, hebi, hebe, hebne şeklinde e, aynı şekilde çekiyoruz. Vesikayı vermiş. Bunun da vav'ı düşüyordu muzaride. Yesikuya dönüşüyordu. Dikkat edin aynı, yani çekimde hiçbir şey yok. Çekimde hiçbir değişiklik yok. Mazi, muzari ve emirde değişiklik yok. Bunların istisnası neydi? Dördüncü baptı. Dördüncü bapta demiştik bunların başındaki vav muzaride ne olmuyordu? Düşmüyordu. Ve başlarındaki ya muzaride düşmüyordu bunların. Bunların çekiminde de farkındaysanız hiçbir değişiklik yok. Aynı. Yani normal bir e, fiili nasıl çekiyorsak bunların da mazisini, muzarisini, emrini aynı şekilde aynı şekilde çekiyoruz. Yani bir farklılık yok. O daha önce ezberlediğimiz kalıp birebir buranın aynısı. Hiçbir değişiklik olmadan bu kalıpları aynı şekilde çekiyoruz. O zaman özetle söyleyeceğimiz şey şu: misal fiil, yani baş harfi vav veya ya olan fiillerle ilgili e, özet olarak bilmemiz gereken kurallar bunlar. Bir, bu e, fiiller dördüncü baptan gelenler hariç bunların muzarisinde vav harfi düşer.
ve Y harfi düşer. Dördüncü baptan gelenler hariç. Bu birinci kuralımız. Dördüncü baptan gelenler normal bir fiil gibi bunların vav'ı da yası da olduğu gibi olduğu gibi kalır. Bu birinci kuralımız. İkinci kuralımız, misal fiillerde vav düştüğü için ve ya düştüğü için muzaride emrini yaparken başına elif getirmeyiz. Neden? Çünkü yayı attığımızda geriye kalan harf harekeli olduğu için artık şeye ihtiyacımız yoktur. Elife ihtiyacımız yoktur. Normal sonunu sükunlarız ve emir olarak kullanırız bunu. Bunun da istisnası yine neydi? Dördüncü baptı. Çünkü dördüncü bapta vav veya düşmediği için e, muzaraat harfini attığımızda geriye sükunlu bir harf kaldığından ötürü mecbur bir tane ne getiriyoruz? Mecbur bir tane hemze getireceğiz oraya. O getireceğimiz hemzeyi de neye göre harekeliyoruz? Normal bütün emir fiillerde olduğu gibi aynı fiilin harekesiyle harekeliyoruz. Kesra dördüncü babınki her halükarda kesra geleceği için, yani dördüncü bab damme gelmesi mümkün değil. Kesra gelince bu defa yeni bir sorun çıkmış oluyor ortaya. Ee, vavsa eğer fiilin birinci harfi, vav sakin kendinden önceki harfin harekesiyle kesra, vav neye dönüşüyordu? Vav yaya dönüşüyordu. Bu kadar. Yani ilal kurallarıyla ilgili bu bapta bilmemiz gerekenler bunlar. Şimdi bu fiilleri bir de cümle içerisinde e, kullanmış bize. Birer tane yapalım isterseniz. E, vada'a fiilini e, bırak kullanmış birinci örnek olarak sayfa altmış birde. Diyor ki vada'al ustazu el kitabe ala tavileti. Vada'a bir şeyi bir yere yerleştirmek, bir şeyi bir yere koymak anlamında kullanılıyor. Vada'a koydu. Kim? El ustazu, ustaz bu fail. Neyi? El kitabe kitabı bu mef'ul. Nereye? Ala tavileti masanın üzerine e, demiş. Bu da harfi cer ile onun mecruru bu cümle. Bu cümleyi biz isim cümlesine dönüştürmek istediğimizde ne yapıyorduk? Fiil cümlesinde fail olan kelimeyi isim cümlesinde müptedanın yerine koyduğumuzda cümle neye dönüşüyordu? İsim cümlesine dönüşüyordu. Bunun hikmeti neydi? Çünkü demiştik ki fiil cümlesinin öznesi fail, isim cümlesinin öznesi nedir? Müptedadır. El-ustazu öğretmen. Şimdi buraya ne yaptık? Virgül koyduk. Çünkü haber cümle olarak geldiğinden ötürü. Müpteda merfu raf alameti damme. Vada'a el-kitabe ala tavileti. Vada'a fiil el-kitabe mef'ul ala harfi cer tavileti onun ile mecrur. Vada'a el-kitabe ala tavileti cümlesi komple ref mahallinde müptedanın haberidir dedik. Evet. Mesela görmediğimiz fiillere bakalım daha iyi olur. Varada fiilini vermiş bize varada. Ee, varada yeridu bu Kur'an-ı Kerim'de e, var. E, hatırlıyor musunuz bu fiili? Bakalım kim var? Paşa abi.
Kasas suresinde وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ
Başka? Başka?
Oğul.
Ve ravedetulleti o başka.
O başka. Bu varede o rave, o revedenin mufaale babından ravede. İsmi fail formu var bunun. Varidun formu var. Entum leha varidun. Başka ne var? Başında hemze olan hali var. Yakdumu kavmehu yevmel kıyameti feevradehumun nar var. Başka ne var? Meryem suresinde e, yine ismi fail formunda e, muzaf gelmiş, sondaki nun düşmüş. E, Cem-i Müzekkeri Salim. Ve in minkum illa variduha. Var yani Kur'an-ı Kerim'de kullanılan bir kelime. Bu vurud kelimesi e, bir şeye gelmek, bir şeye uğramak, yani tam gelmek değil de aslında. Böyle bir şeye, işin içinde biraz duhul da var yani bir şeyin içerisine biraz girmek e, anlamı da var bunun. E, diyor ki varadetil karaviyetani aynel ma'i. İki köylü kadın suyun gözüne yani pınara e, geldi e, demiş. E, bu varada muzarisi yeridu şeklinde geliyor. Başındaki şey düşüyor, başındaki vav e, düşüyor. Yine burada bize verdiği bir örnek var. Ya'izu. E, bunun aslı da va'aze. İkinci baptan gelmiş. Ya'izu. Vav düşmüş e, burada. E, ya'izu vaaz etmek, nasihat etmek anlamında. Türkiye, Türkçedeki vaaz da buradan geliyor zaten. Mev'ize vaaz. Ya'izu ricalu dini ebnâ'e beledihim. Yani din adamları vatan evlatlarına, kendi topraklarının evlatlarına vaaz ediyor e, demiş. Ya'izu Kur'an'da geçiyor mu? Hatırlayan var mı? Ya'izu. Baş abi. Ya'izukumullah geçiyor değil mi? Vethebe var bir de. Bu da sıçrama anlamında kullanılan bir şey, kelime. E, bunu bize örnek vermiş. Bunun da muzarisi yethibu. E, bu da yeni olan bir misal fiil örneği. Evet. Mesela sayfa altmış ikide e, vefede'yi vermiş. Vefede. E, yefidu. Bu e, ikinci örneği söylüyorum. Sayfa altmış iki ikinci örnek. Vefede yefidu. Bu e, veft bizdeki böyle heyet, topluluk, bir grubu temsilen gelen kişiler e, anlamında bu şekil bir gelme olduğu zaman bunda Araplar vefede'yi kullanıyorlar. Mesela bir grup öğrenci diyelim ki gidip işte bir yetkiliyi ziyaret etseler işte bunlara veft deniyor. Bunların yaptığı eyleme de vefede deniyor. Mesela vefede tullabu, yani öğrenciler bir heyet halinde geldiler gibi bir anlam var. Yine vezene yezinu fiilini bize örnek vermiş.
E, üçüncü örneği söylüyorum. Görmediğimiz vezene yezinu fiili. Bu da tartma. E, mizan da buradan geliyor zaten. E, tartı kelimesi de buradan geliyor. Bu vacip kelimesinin de kendinden türediği yecibu, vecebe yecibu altıncı örnekte vermiş. Buna da bakabilirsiniz. Yani gerekmek dini anlamda kullanıldı mı da vacip e, hüküm belirten bir kelime bu. Vecebe yecibu. Bu da kullanmış olduğu kelimelerden bir tanesi. Sormak istediğiniz bir şey yoksa dersi bitireceğim. Peki. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.